15 yıl önce aldığımız Türkiye neydi? Bugünkü Türkiye ne?
Yaklaşık 20 senelik bir tek başına iktidarın arkasından geldiğimiz noktada yaptığımız hesapta ne görüyoruz? 5 kişilik aile günde 3 öğün sadece kişi başına bir tane simit yediği zaman aylık maliyet 1575 lira. Günde öğün başına bir kişi sadece de bir bardak çay içse aylık çay maliyeti de hemen hemen 900 lira yapıyor ve toplamda 2475 lira oluyor. Yıllarca eski Türkiye'de gıda kuyrukları vardı. Yeni nesil bunları bilmez dediler. Geçtiğimiz yaz 40 derece güneşin altında insanlar yüzlerce metre, kilometrelerce kuyruklarda, tanzim satış kuyruklarında beklediler. Geçtiğimiz günlerde Avrupa'da raflar boş, hamdolsun bizde dolu dediler. Biz de bununla ilgili evet bizde raflar dolu ama bizde de cüzdanlar boş, cepler boş demiştik.
Yok kardeşim yok. Yok. İnan bak vallahi ağlıyoruz sinirimizde. 1,5 milyar nedir ya? Nedir ya? Nedir ya? Tövbeler olsun yetiyorsa Allah evime nasip etmesin. 1 kilo bir şey alamıyorum. Ha şunu aldım 200 milyon.
Sen raflara istersen istakoz koy, istersen havyar koy, istediğini koy. Cebin boş olduktan sonra rafın dolu olmasının bir manası kalmıyor. Yine yıllarca eski Türkiye'de karneyle alışveriş yapılıyordu. Siz bunu bilmezsiniz dediler. Şimdi şu döviz kurlarındaki dalgalanmada üretim ve tedarik sıkıntıları olduğu zaman marketlerde unlara, şekerlere kişi başına en fazla bir adet alabilirsiniz diye biliyorsunuz yazılar konuldu, uygulamalar başladı ve bir kez daha o meşhur eski Türkiye ile aynı noktaya gelmiş olduk. Yine eski Türkiye'den daha beter bir durumda marketlerde bebek mamalarına alarm takılması ve ayçiçek yağlarının zincirle marketlerde bağlanıp çalınmasının önüne geçilmeye çalışılması ve tabii yarım simit dönemine geçilmesi de yine eski Türkiye'de dahi görmediğimiz bir manzara. Özellikle büyük şehirlerde artık bir simide parası yetmeyenler için yarım simit satışı dönemi. Geçtiğimiz aylardaki bayat ekmek satışı, bayat ekmek kuyruklarının üstüne bir de şimdi yarım simit dönemi de eski Türkiye'de dahi görmediğimiz bir manzara olarak karşımıza çıkıyor. Bu tablo karşısında
Belki soğan ekmek yiyeceğiz günlerce, aylarca. Belki yiyeceğiz.
diyenlere zaten artık soğanın ve ekmeğin dahi alınamayacak noktaya geldiğini hatırlatmak istiyorum. Soğan ekmek yiyemiyor ki bayat ekmek kuyruğunda bekliyor. Askıda ekmekten ekmek almaya çalışıyor. Simidi yarım alıyor. Yine bir başka AK Partili milletvekilinin
Ayda 1 kilo 2 kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates 2 kilo alıp yarısını diyelim ki dikkatli kullanmadığımız zaman çöpe gidiyor. 2 tane alırız ya.
gafı özellikle gündeme damgasını vurdu. Bu ülkede halkın %80'i 85'i belki yıllardan beri 2 kilo eti zaten görmedi.
Yarım kilo eti dahi alması mümkün değil. 100 gramı bile alamıyor. Tavuk alması bile mümkün olmamış. Artık meyveye, sebzeye, ekmeğe para yetiştiremeyecek hale gelmiş. Siz hangi 2 kilo etten bahsediyorsunuz?
Bu sebzeyi kullanmak zaten sağlığa da çok faydalı değil.
Maalesef bu açıklamalar karşısında aslında milletin ne durumda olduğunu bu açıklamaları yapanlara bu şekilde hatırlatmak gerekir. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı 1993'te çok güzel bir konuşma yapmıştı ve o konuşmada asgari ücretin sadece 5 kişilik bir ailede sadece bir öğünde bir bardak çay ve bir bardak simite dahi yetmediğini hesap ederek ifade etmişti ve o konuşmasının sonunda bir cümle kullanmıştı. Demişti ki
Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz soruyorum.
gerçekten de altına imza atılacak bir konuşma.